Kırşehir Lokantacılar Kasaplar Odası Başkanı Hasan Ünlü.
Efendim malum e, tüm ülke genelinde olduğu gibi ilimiz Kırşehir'de de vatandaşlarımız et fiyatlarının yüksek olmasına yakınıyor. Bunun yanı sıra e, bir besici olarak sizce et fiyatları normal mi, yüksek mi? E, besicilikte siz kurtarabiliyor musunuz?
Şöyle diyeyim, e, vatandaş açısından bakarsanız Türkiye'de her şey pahalı. Yani e, bir yan ürünlere baktığınızda etin protein içeren bir şey, yani sağlık açısından insanımıza faydalı olan bir şey şu an kasaplarımızda yüz on yüz yirmi T L bazında satılıyor. Şimdi et pahalı mı derseniz vatandaş için pahalı ama besiciler için besicilerin hepsi zarar ediyor. Kasaplarımıza da yansıyor çünkü işlerimiz düşüyor. Bunun için de yemin girdiler, yani hayvan girdilerin, bir besici için girdilerin çok yüksek olduğunu söyleyelim. Hiç kimse, devletimiz sağ olsun, bakanlığımız da gidip de şeyi incelemiyor. Yem fabrikalarına bir incelemiyor. Neymiş? Yemin ham maddeleri dolarla Avrupa'dan geliyormuş veya yurt dışından geliyormuş. E, mısır Türkiye'de yetişiyor. Arpa Türkiye'de yetişiyor. Soya Türkiye'de yetişiyor. E, çekir, ay çekirdeği Türkiye'de yetişiyor ve ham maddesi de bunlar içinde kullanılıyor yemin. Bir iki ürün tamam dışarıdan geliyor olabilir. Onlar da dolarla geliyor olabilir ama bu kadar üç yüz T L'lere varan, iki yüz elli üç yüz T L olan bir yem olmaz. Devlet onlara bir el atsın, bir yem fiyatlarını bir yüz liraya kadar, bir yüz elli liraya kadar bir düşürsün. Et otomatikman ister istemez kendiliğinden zaten düşer. Yani bu besçi zarar ediyor. Şimdi bin üç yüz elli lira olmuş e, samanın kilosu ve bulamıyor besçiye. Ne yapacak besçi? Hayvana ne yedirecek? Bunların hepsini parayla getiriyor. İlimizde maalesef şöyle bir şey var. E, tarımın zayıf olduğu bir il. Yani bizim yaptığımız besçilikte tüm ürünlerimizi, yani ham maddemizi dışarıdan getiriyoruz. Çeşitli illerden sılacımız dışarıdan geliyor, yemimiz dışarıdan geliyor, arpamız sağ olsun devlet veriyor, artık da buradan alabiliyoruz. Onu da iki aya bir veriyor. Ee, her şeyimiz dışarıdan geliyor. İlacımıza kadar dışarıdan geliyor ve hayvanı biz burada çobanlığını yapıyoruz. Bu da besçi hepsine gider. Giderleri düşürmek için önce yemin ve mazotun düşmesi lazım.
Efendim bir de besi çiftçilerin en büyük sorunu e, çoban bulamamaları. Peki siz çoban bulabiliyor musunuz?
Şimdi çoban Türkiye'nin yarasıdır. Ee, şimdi biz yabancıları çalıştırıyoruz. Devletimiz sağ olsun bunda biraz göz yumuyor. Yabancılar da olmasa biz bu çiftlikleri kapatırız. Yani çoban çok büyük bir sıkıntı. Yerli çoban bulmamız zor. Bulamıyoruz.
Peki efendim geçtiğimiz yıllarda malum Türkiye'de büyük bir çobanın sıkıntısı vardı. Bu sıkıntı aşıldı mı?
Çoban sıkıntısı e, Türkiye'de hiçbir zaman aşılmaz. Çünkü e, Afganlar ve yabancı Olmasa biz çoban falan bulamayız. Yani besicilerin bir tane çoban bulma şansı yok. Çünkü Türkiye'de kimse çobanlığa heves etmiyor. Halbuki çobanlık çok rahat bir şey. Sabah giriyor, günde dört saat, beş saat çalışıyor. Rahat. Ha, maaş düşük veriyor muyuz derseniz evet, besçi arkadaşlarımız bazı düşük maaş verdiğinden e, halkımız çalışmıyor. Onun için de yabancılar biraz daha ucuz bulunca yabancıları çalıştırıyoruz.
Peki efendim, besiciler sizce e, kendi arazilerini satın alarak besicinin besinin yükünü azaltmak için bazı şeyler ekiyorlar mı?
Şimdi ekmeye çalışan arkadaşlarımız var ama gübrenin fiyatını biliyorsunuz, mazotun fiyatını biliyorsunuz. Ben ne kadar ekersen ek onu, yani kendi ektiğimizle e, besçilik yapılmıyor maalesef. Ha işte zor mu derseniz, aha görüyorsunuz bizim çiftliklerimizde yeni sistemler. Makine altını temizliyor, su önünde, traktörle yem dökülüyor. Hiçbir zorluğu yok. Günde yirmi dört saatte çalıştıkları iki saat üç saat totale vurdum iki saat üç saat bir günde çalışıyorlar. Ama bizim yerli halkımız çalışmayı çok sevmiyor.